Zira burası şenlenecek. Coşacağız.
<laughs> Çok havaya girdim Gürbüz.
Hem yemeklerle hem yarışmacılarla hem de yüz bin T L ödül ile.
yüz bin T L, vay canına.
Ha, bilmiyor muydun tatlışkom, yüz bin T L. Ha ha ha.
Mutluyum ben Gürbüz. Söyleme Gürbüz.
İşi biliyor bu kız.
Ama herhalde bugün Rezan Hanım'ın doğum günü.
Hayır, yanlış biliyorsun.
Çikolatalı pastayla kendi doğum gününü bize kutlatmak istemiş.
Yani bu hayatında yaptığı ilk şaka herhalde bu kadar bayat olduğuna göre.
O zaman iyi ki doğdun Rezan.
Az sonra görürsün.
En kolayını seçmişsiniz Rezan Hanım, ne güzel yaprak et. <laughs> Koyalım döner gibi.
Olması gereken buydu.
Göreceğiz, burada görelim olması gerekeni.
Renk ayarlaması biraz fazla olmuş.
Belki de rengin tonundan puan kırmak istiyorsunuz.
Ee, o da bana kalsın. Sumak içtiğimi bile anlamadım yani. Ne olduğunu da anlayamadım.
Bayağı önyargıyla gelmişsiniz. Yine de afiyet olsun.
Kendimi parçalayacağım.
Bana göre çok gereksiz. Ee, hiç, evet, hiç gerek yok. Su daha güzel.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.